Capcom Fighting Collection iki çıktı ve ben de dedim ki yeter abi, bu yazda retro kafaya bağlayalım. Zaten havalarda sıcak, koltukta yayılmışım, elimde Switch, aklımda çocukluğumun Atari salonları derken gözüm Street Fighter Alpha üçte takıldı. Bu da benim favorim zaten. Ryu, animemsi grafikler, tokat gibi bir Hadouken, dedim ki beni al iki binlere geri götür. Capcom Collection ikinin içinde bolca Street Fighter var. Hani oyun koleksiyonu gibi değil, sanki Street Fighter müzesi. Ama çoğunluğunda S N K yazıyor. Ben de bu ne ya dedim, S N K ne bilmiyorum, tanımıyorum, baltalamayın işte ama bilmiyorum yani. O yüzden tanıdık limanlara geri döndüm. Street Fighter Alpha üç. Bu videoda da çoğunlukla Street Fighter Alpha üç oynayacağım. Alpha üç diğerlerinden farklı. Grafikler daha çizgi film gibi. Yani böyle arcade havası var ama aynı zamanda da capcanlı. Zaten bu stildeki son Street Fighter'lardan biri. Hem retro hem dinamik. Street Fighter Alpha üçte üç çeşit stil var. Simple, tek ama güçlü bir hareket yapıyor. Standart, üç farklı özel yeteneğiniz var ama hasarınız dengeli. Bir de son bir mod var, o da klonlu mulonlu, bana göre kıytırık bir şey. Ben tabii ki de Ryu'yu aldım. Ryu adamdır. Karşıma da ilk roundda Vega çıktı. Çok sinir bir adam. Hani böyle gereksiz çevik, etrafa tırmanıyor, fazla vuruyor. Bir sonra bu adamı da hiç sevmem zaten. Capcom Switch oyuncularını da düşünmüş. L bire bastın mı Hadouken'i atıyorsun. L ikiye bastın mı bam Shoryuken. Hani nasıl Shoryuken atılacağını ben oldum olası çözememişimdir. Bayağı sevdim bu özelliği. Direkt basıyorsun, özel hareketi yapıyor. Yine de Vega birkaç yere yendi beni. Ama sonra dedim ki yeter. Kostümü değiştirdim. Ryu'yla sahneye çıktım ve süper Hadouken'i Vega'ya yapıştırdım. Yakışır bir finish oldu. Sonraki dövüşümüz Dhalsim'la. Açıkçası biraz çerezdi. Ez, çerez, mayonez, süper finish ile bu da bitti gitti. Dhalsim'dan sonraki Charlie biraz beni zorladı. İlk denemede beni aldı. Ama sonra standart stilini seçtim ve onun da içinden geçtim. Ve sonra Akuma geldi. İsmi bile tehdit gibi değil mi? Akuma. Böyle karizma, böyle bir hava. Dedim ki tamam, şimdi oyun beni zorlayacak. Ama Hadouken atıyor, ben de atıyorum. Bazen ışınlanıyor ama nereye ışınlanırsa zaten oraya yumrukla geliyorum. O karanlık auralı bakışlara rağmen en rahat dövüşüm buydu diyebilirim. Bitti gitti. Akuma'dan sonra karşıma bir kız çıktı. Dedi ki sen daha hazır değilsin. İçimden hadi ya kesin zorluk başlıyor dedim. Capcom Collection iki sağ olsun hızlı kayıt özelliği var. Ne olur ne olmaz deyip hemen save çektim. Kız bir geldi, şaşırdım. Tekte almayı başardım. Ama sonrası benim için kabus oldu. Adon diye biri geldi, zıplıyor, uçuyor falan derken yirmi dakika boyunca aynı dövüşte döndüm durdum.
Yenince sevindim ama Capcom dedi ki daha bitmedi. Asıl kabusum karşımdaydı. Zangief. Yahu bu adamın gücünü kim doksan dokuz yaptıysa hakkımı helal etmiyorum. Her kapışmamda canımın yarısı gidiyor, sürekli kapıp yere vuruyor. Oyunun başında bir chill oynayayım demiştim değil mi? Chill mi? Bu adamla kapışırken koltuktan yere düşecektim neredeyse. Tam elli dakika boyunca devam tuşuna bastım, abartmıyorum. En sonunda onu yere serdiğimde ise ayağa kalkıp evet diye bağırdım. Sonraki karşılaşacağımız kişi ise Ken. Ama bu sefer başka bir Ken. Gözleri falan değişmiş. Belli bir güç tarafından kontrol ediliyor. Kombolar yapıyor, ulti atıyor ama Zangief'ten sonra vız gelir, tırs gider. Birkaç Hadoken, birkaç yeniden deneme derken yıktım geçtim. Ve en sonunda final boss Bison. Işınlanıyor, ulti atıyor, bir dash atıyor, ekran kararıcasına tüm canını götürüyor. Ama biliyor musun? Zangief'ten sonra o da kolay geldi. Bison Ryu'nun da zihnini ele geçirmeye çalıştı. Ryu bir anda Evil Ryu moduna geçti ama kalbimizin gücü ve Ross'un uyarısıyla biz karanlığa boyun eğmedik. Bir Shoryuken daha ve oyun sona erdi. Capcom Collection'da olan diğer şeyleri de sizlere hızlıca göstereyim. Power Justice var, hikaye modu da varmış, daha çok Tekken'e benziyor. Plasma Sword var, bu da Tekken'e benziyor. Capcom versus. S N K iki bin Pro var, bu diğer oyunlara nazaran daha oynaması yumuşak geldi. Başta size tarz falan seçtiriyor, tam olarak çözemedim ama temelde dövüş oyunu işte. Capcom versus. S N K var aynı şekilde. Capcom Fighting Evolution var, gene Street Fighter ama birkaç karakter daha var. Power Stone var, biraz değişik, eski Super Smash Bros oyunlarına benziyor ama üç boyutlu. Ve son olarak Power Stone iki var, daha karman çormanı. Benim Capcom Collection iki deneyimim bu kadardı. Eğlendim mi? Kesinlikle. Özellikle bu videoyu yaparken bayağı keyif aldım. Peki sinir oldum mu? Hem de nasıl? Bu oyunun fiyatı otuz dolar. otuz dolar bu deneyime değer mi? Orası tamamen size kalmış. Benden bu videoluk bu kadar. Bu koleksiyona notum yedi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.